Osmanlı'da uygulanan zimem defterleri uygulamasıyla zekat ödemesini yapabilir miyiz? Kıymetli kardeşlerim, isterseniz bu soruyu daha da iyi anlamak için şöylece günümüz açısından bir kısaca bir ifade edelim. Bugün bakkallarda veresiye defterlerini borçlunun haberi olmadan bir zenginin gidip ödemesi neticesinde o ödemiş olduğu para zekat yerine geçer mi? Öncelikle şunu ifade edelim. Bu uygulama gerçekten muhteşem bir uygulama. İslam'ın ne kadar yardımsever, ne kadar hayra, iyiliğe teşvik ettiğinin bir göstergesidir. Allah onlardan razı olsun ki ecdadımız Osmanlı'da bunu son noktaya kadar kullanmıştır. Ancak kıymetli kardeşlerim, burada dikkat edilmesi gereken bir nokta bu ödemelerin zekat yerine geçip geçmeyeceği noktasıdır. Şunu ifade edelim. Zekatta zekatın rüknü temliktir. Yani zekatın olmazsa olmazı temliktir. Yani paranın karşı tarafın mülkiyetine intikal ettirilmesidir. Bu nedenle bu temlik manasını barındırmayan hiçbir iyilik, hiçbir sadaka zekat olarak bizim karşımıza çıkmayacaktır. Yani biz onu zekat ödemesi olarak kabul edemeyeceğiz maalesef. Bu zimem defterlerindeki anlayışta zekat olarak bunun geçerli olabilmesi için belirli şartlar var. Öncelikle şunu ifade edelim. Bir fakirin haberi olmadan bakkala gidip onun adına hiçbir haber veyahut da bir yetkilendirilme olmadan onun borcunu ödediğiniz zaman da o ödemiş olduğunuz para zekat yerine geçmeyecektir ve bu bir sadakadır. Zaten Osmanlı'daki zimem kültürü de, zimem defteri kültürü de aslında sadaka-i cariyedir. Yoksa zekat manasındaki zekat olarak onu kabul edebilmemiz için belirli şartlar gerekecektir. Öncelikle bunu netleştirelim. Yani fakirin haberi olmadan, onun bir yetkilendirilmesi olmadan siz herhangi bir mahalledeki bir bakkala girip o defterleri ödediğiniz zaman da yapmış olduğunuz o ödeme sadaka olup zekatınız yerine geçmeyecektir. Peki hocam, ben bunu zekat olarak ödemek istiyorum. Yani bu nasıl olabilir? Kıymetli kardeşlerim, bunun zekat olarak ödenebilmesi için bir, bu paranın bizatihi ya fakire verilmesi gerekir veyahut da fakirin haberinin olduğu, onun yetki vermiş olduğu bir vekiline bu ödemenin yapılması gerekir. Yani meselemizi kısaca uzatmadan toparlayacak olursak, bu şekilde zimem defterlerini zekat olarak değerlendirebilmemiz için fakirin bakkala bu noktada bir yetki vermesi lazım veya size bir yetki vermesi lazım. Mesela bakkala demesi lazım ki benim eğer defter, borçlarımı ödemek için gelen, bu noktada zekat vermek isteyen kimselere kimseler varsa onların verdiği o paraları benim adıma zekat olarak teslim alabilirsin. Yani bakkala bu yetki verilmeli ve bakkal da mesela ben bu şekilde bir yetki verdim. Ben bu yetkiyi verdikten sonra diyelim ki bir zengin gelip de o şekilde oraya bir zekat ödemesi yaptığı zaman da o işte zekat benim bana ödenmiş bir zekat olarak karşımıza çıkacaktır. Niye? Çünkü bakkal İlk olarak o parayı benim adıma zekat olarak teslim alacak ve ben, ben daha sonradan ise o aldığım parayı benim borcuma say şeklindeki bir anlayışla o borç olarak tekrar ıskat edilecektir. Yani o kişinin borcu da silinmiş olacak. Yani buradaki sıralama şudur. O alınan para ilk olarak zekat olarak teslim edilecek, alınacak. Ondan sonra o borç olarak borçların silinmesi sağlanılacak. Dolayısıyla bu şekilde bir yetkilendirilme, bu şekilde fakir tarafından bir verilen bir onay olmaksızın, hiçbir haberi olmaksızın yapmış olduğunuz o bakkallardaki ödeme zekat olarak değil de sadaka olarak karşınıza çıkacaktır.